Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve min li ibtidail gayeti. Harfi cerlerden bir tanesi de mindir. Bu min de birkaç anlama geliyor. Tabi burada bütün minin ifade ettiği anlamlar hepsi zikredilmemiştir. Çünkü bu kitap bir başlangıç kitabıdır, kısa bir kitaptır. Yani bu sadece birkaç tane tek zikretmiş. Daha minin birçok anlamı vardır. Bu kitapta hepsi zikredilmemiş. İşte bu min ifade ettiği anlam nedir? Mesela li ibtidail gayetidir. Bu onun mutlak manasıdır. Min li ibtidai yani başlangıç içindir. Yani li ibtidai gayeti, gaye nihayet, mesafe, son. Sonu olan bir şeyin başlangıcı içindir. Yani şöyle yapıyoruz. Bak not almışım. Yani li ibtidail gayeti demek yani ey li ibtidai şeyin, bir şeyin başlangıcı içindir. O şey de sahibi nihayetin. Burada gaye nihayet manasında, yani son. O bir şeyin başlangıcı içindir. Mesela diyorsun sirtu minel basrati. Sirtu o şey de yürümektir. O yürüme onun başlangıcı nerede oluyor? Basra'dan oluyor. Bak o şey sahibi nihayetin. Biz son sahibidir. En son nereye kadar gidiyor? Bak Kufe'ye kadar gidiyor. Anlaşıldı? O son sahibi olan, nihayet sahibi olan bir şeyin başlangıcını ifade ediyor. Başlangıç nereden olmuş? Onun başlangıcı Basra'dan olmuş. Mesela örnek üzerinden gösterelim, daha iyi anlaşılmış olur. Bak min li ibtidail gayeti. Yani burada bir mudaf takdir ediyoruz. Yani li ibtidai şeyin, o şey ki sahibil gayeti, yani sahibi nihayetin, nihayet sahibidir, son sahibidir. Onun sonu var yani ha. Nahu örnek üzerinden konuşursak sirtu yürüdüm, minel basrati Basra şehrinden yürüdüm, ilel kufeti Kufe şehrine doğru, Kufe şehrine kadar. Bak buradaki o şey yürümektir. Onun bir başlangıcı, iptidası var. O iptida min o iptidalığı ifade ediyor. İptida nereden olmuş? Onu min ifade ediyor. Bu yürümenin başlangıcı nereden olmuş? Basra'dan olmuş. Çünkü min onun başına gelmiş. Minel Basrati. Yani bu yürümenin başlangıcı Basra'dan olmuş ve bu yürüme bir nihayet, yani bir son sahibidir. O da nereye kadar devam ediyor? İlel Kufeti, bak Kufe'ye kadar devam ediyor.
Anlaştı burası değil mi? Aha, geçiyoruz bunda. Minin ifade ettiği anlamlardan bir tanesi de velit teb'idi. Teb'id manası. Yani ba'd, yani bir kısım. Bir kısım, bazısı anlamını ifade ediyor min. Bu lit teb'idi atıftır li ibtidai üzerine. Örnekten terkibini dersi bittikten sonra yapacağız. Velit teb'idi, minin ifade ettiği anlamlardan bir tanesi de teb'iddir. Yani bazısı anlamına geliyor. Nahu, örnek olarak şunu verebiliriz. Ahaztu minel mali. Mesela bu min nereden biliyorsun teb'iddir? Eğer ki o mini ortadan kaldırıp onun yerine ba'du bıraksan, şu kelimeyi bıraksan ve mana bozulmuyorsa o zaman o min teb'id içindir. Ahaztu aldım, minel mali yani ba'dal mali, malın bir kısmını aldım. İşte o minin yerine ba'd kelimesini bıraktığımız zaman eğer anlam bozulmuyorsa o zaman o min teb'id içindir. Bir kısmı anlamını ifade ediyor. Evet, minin teb'id anlamını da işledik. Min kelimesinin, harfi cer olan minin ifade ettiği anlamlardan bir tanesi de tebyindir. Tebyin içindir. Velit tebyini, yani açıklamak içindir. Açıklamak. Demek ki minden önce mübhem, yani kapalı, anlaşılmayan bir şey geçiyor. Sonra min geldiği zaman ne yapıyor o min? O kendisinden önceki o kapalı olan o şeyi açığa kavuşturuyor. Açıklığa kavuşuyor, onu açıklıyor. Velit tebyini, açıklamak içindir. Nahu mesela kavli Teala, ayet kelimeden örnek getirmiş. Bak diyor, fectenibur ricse minel evthani. Bak not olarak şurada zaten yazmışız. Velit teb'idi, min teb'id için oluyor ya. Ne zaman teb'id için oluyor? Bişerti en yestakimel ma'na bi ved'i lafzil ba'd mekânehu. Ba'd lafzını onu yerine bıraksak, manada müstakimse, mana bozulmuyorsa o zaman o min teb'id içindir. Velit tebyin, tebyin için ne zaman oluyor? Bişerti en yetekaddeme ma yahtacu ilel beyan. Minden önce açıklamaya ihtiyaç duyan bir şey, yani kapalı bir şey geçmesi lazım ki o min tebyin için olsun. Bak fectenibu, sakının. Erricse yani miner ricsi. Pislikten sakının. E bak o pislik mübhem de acaba bu pislik nedir? Kapalıdır, bilinmiyor. Min ne yapıyor? Onu açıklıyor. O risk yani minel evthani açıklıyor. Yani o putlardan sakının. O yani pis olan o putlardan sakının. Bak bu min ne yaptı min? Bu ricsin ne olduğunu bize açıkladı. O zaman buradaki min ne içindir? Hangi anlam ifade ediyor? Tebyin içindir buradaki min. Yani açıklayıcı olarak gelmiştir burada.
Ve ziyadeti. Minin ifade ettiği anlamlardan bir tanesi de sanki ziyadeymiş gibi anlaşılıyor. Halbuki minin manası ziyadelik değildir. Fazlalık değildir. Burada da yine önceki derste bahsettiğimiz gibi şöyle desek daha güzel olurdu. Ve tekunu zaideten. Bu min bazen de ne olarak geliyor? Zaide olarak geliyor. Kendisi cümle içerisinde fazlalıktır. Zaidedir. Nereden biliyorsun zaide olduğunu? Eğer ki o mini hasfedersen ve asıl mana bozulmuyorsa o zaman o min nedir orada? Zaidedir. Asıl mana bozulmuyorsa onun hasfiyle. Örnek verelim. Bak şunu da söyleyeyim sonra geçeyim. Min hani li ziyade diyoruz ya, zayde oluyor. Peki nerelerde zayde oluyor? Bak üç yerde zayde olarak geliyor. İza ne zaman ki vaka'a bu min vakı olursa, bulunursa ba'de nefyin, nefiden sonra gelse, ev nehyin ve de nehyiden sonra gelse, ev istifam ve de soru edatlarından sonra gelirse o zaman cumhura göre o min zaydedir. Tamam. Bak nefiden sonra, nehiden sonra, bir de istifhamdan sonra min geldiği zaman o min nedir? Zaydedir. Nefiye örnek bak burada vermiş. Ve liziyadetin ve tekunu zaideten, bu min zaide oluyor. Burayı dediğimiz gibi değiştiriyoruz. Yani ve tekunu zaideten, bu min zaide oluyor. Nahu örnek ma caeni bana gelmedi, ma caeni bana gelmedi, min ahadin hiç kimse. Bak buradaki min nedir? Zaidedir. Yani ma cani ahadundur ha. Mini kaldırdığın zaman asıl mana bozulmuyor. Yani ma cani ahadun, bana hiç kimse gelmedi. O zaman bu mini kaldırdığın zaman, mini hasfettiğin zaman asıl mana bozulmadığı için o zaman bu min nedir? Zaidedir. Peki bizdeki min ne zaman zaide oluyor? Üç yerde. Nefiden sonra gelse, nehiden sonra gelse, bir de istifhamdan sonra gelse zaide oluyor. Burada neyden sonra geldi? Bak burada may nefi. Burada nefiden sonra geldi. Bu min zaidedir. Neyden sonra gelse mesela la teclis min ahadin. Pardon. Evet. Mesela la tadrib min ahadin. Hiç kimseyi dövme. Orada min zaidedir mesela. Nehiden sonra la tadrib min ahadin. İstifhama örnekse mesela ayette geçiyor ya hel min halikin gayrullah. Yani hel halikun gayrullah. İşte bu orada min nedir? Hel istifhameden sonra gelmiş ve zaidedir yani ya, tamam.
Evet, bunu unutmayalım. Demek ki min ne zaman zayde olarak geliyor? Cumhura göre nefiden sonra gelirse, nehiden sonra gelse, bir de istifhamdan sonra gelirse o zaman o min nedir? Zaydedir. Mesela nehiye örnek de yazalım. La tadrib min ahadin. La tadrib nehidir. Min ahadin yani ahaden. O min nedir? Zaydedir yani. Tamam. Demek ki ve tekunu zayde min zayde oluyor. Örnek de şudur. Ma cani bana gelmedi. Min ahadin kimse gelmedi. Zayde olduğunu nasıl anlıyoruz? Bu mini ortadan kaldırdığımız zaman, hasfettiğimiz zaman asıl mana bozulmuyor. Yani ma cani ahadun. Bak asıl mana bozulmadı. Bana hiç kimse gelmedi. Ve burada min neyden sonra geldi? Bak may nefiden sonra geldi. Burada zaydedir. Harf-i cerlerden ba harfini işledik, bitti. Şimdi min harfini işledik, bitti. Sıra geldi ila. Harf-i cerden ila'ya geldik. Tabi ila da birçok anlam ifade ediyor. Burada bütün hepsini söylemiyor. Çünkü bu kitap kısa bir kitaptır. Ve ila harf-i cerden bir tanesi de iladır. Bu ilanın ifade ettiği anlam nedir? Li intihail gayeti. Nen li intihai şeyin ku sahibil gayetin, sahibi nihayetin. Hani sonu olan bir şeyin artık sonlanması içindir. Son bulduğu yerdir ila. Mesela sirtu bu şeydir, bir şey yürümedir ve bu bir nihayet var. Yani bu yürüme bir yere kadardır. İla ise o yürümenin son bulduğu yeri ifade ediyor. Bak sirtu minel basrati, Basra'dan yürüme başladım. Yürümeye başlangıç yeri neresidir? Basra'dır. İla ne ifade ediyor? O yürümenin son bulduğu yeri ifade ediyor. O yürümenin son bulduğu yer neresidir? Bak Kufe'dir yani ya. Anlaşıldı? Kufe'ye kadar yürüdüm. Sirtu yürüdüm. Minel Basrati. Basra'dan, Basra şehrinden yürümeye başladım. Bak burada min iptidayı ifade etti. İla ise neyi ifade etti? Onun intihasını, son bulduğu yeri ifade etti. Kufe'ye kadar yani ya. Kufe şehrine kadar. Ve ilanın ifade ettiği anlamlardan bir tanesi de ve bimana ma'a. Ma'a manasını ifade ediyor. Yani beraberlik anlamını ifade ediyor. Örnek verelim. Nahu kavli teala. Neden bilirsin o ila bimana ma'dır? İlayı kalırsan yerine ma'a bıraksan anlam bozulmuyorsa o ila bimana ma'dır. Nahu kavli teala ayetten örnek getirmiş. Fagsilu yıkayınız. Vucuhakum yüzlerinizi ve eydiyekum ellerinizi ilel merafiki dirseklere kadar. Ama buradaki ila yani ma'al merafiki dirseklerle birlikte.
Çünkü hani fıkıhta şöyle bir kural var. Ma la yetimmul vacibu illa bihi fehuve vacibun. O şey ki vacip onunla tamamlanmıyor, ancak onunla tamamlanıyorsa o da vacip sayılıyor. Tamam. Bir de Peygamberimizin yaptığı şekilden anlıyoruz. Peygamberimiz abdest alırken dirseklerle birlikte ellerini yıkıyordu. Kollarını dirseklerle birlikte yıkıyordu. Ona dayanaraktan, çünkü Kur'an'ın en iyi açıklayıcısı, en mükemmel müfessiri Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dır. Peygamberimiz abdest alırken kollarını dirseklerle birlikte yıkardı. Dirsekleri de yıkardı. O yüzden buradan anlıyoruz ki burada ilah hangi manadadır? Bimana ma'adır. Fagsilu yıkayınız vucuhakum yüzlerinizi ve eydiyakum ellerinizi, yani ilel merafıkı yani ma'al merafıkı dirseklerle beraber yıkayın yani, tamam. Burada ilah hangi anlamı ifade etmiş? Musahabet yani ma'a manasını ifade etmiştir. Harfi cereden olan ilayı da işledik. Onu da bitirdik. Sıra geldi fi. Harfi cereden bir tanesi nedir? Fi'dir. Bu fi'nin ifade ettiği anlamlar yine çokturlar. Burada birkaç tane söylüyor. Ve fi liz zarfiyeti. Zarfiyetlik içinde yani içindelik anlamını ifade ediyor. Nehu mesela el malu fil kisi. Mal kisinin o torbanın içindedir. Bu gerçektir değil mi? Bu hakiki bir zarfiyettir. O mal gerçekten o kisinin içine giriyor, kesenin içine giriyor ve bak bu malın onun içinde bulunması bu hakikidir, gerçektir. Ve nazartu baktım, fil kitabı kitabın içine baktım. Ama burada o bakış kitabın içinde malın kisin içinde bulunduğu gibi bulunmuyor. O yüzden bu da hükmü zarfiyete örnektir. Anlaşıldı? İki örnek verdi zarfiyet için. Çünkü bir tanesi hakiki zarfiyet, diğeri de hükmü zarfiyete örnek olsun diye. Fi'nin ifade ettiği anlamlardan bir tanesi de ve bimana ala. Bazında hangi anlamı ifade ediyor? Ala yani üstündelik. Anlaşıldı? Üstündelik anlamını ifade ediyor. Nahu yani isti'la. İsti'la yani üstündelik anlamını ifade ediyor. Nahu kavli teala ayet-i kerimede geçtiği gibi ve le usallibennekum fi cuzu'in nahli. Ve le usallibennekum muhakkak ki sizi asacağım. Fi cüzû'i cüzû dalları. Nahl hurma. Hurma ağacının dallarının içine asma olur mu bak? İçine sokma olur. Ve içine katma olur. Ama içine asma olmaz. Asmak üzerine olur. Değil mi? Sizi hurma dalının üzerine asacağım denilir. İçine asacağım denilmez yani ya. O yüzden burada fi hangi anlama gelmiştir? Bimana aladır. Yani ve le usallibennekum muhakkak sizi asacağım ala cüzû'in nahli. Hurma ağacının dallarının üstüne sizi asacağım yani ya.
Evet. Bazıları da burada bak fi ma'aladır. Ha, konumuz da zaten budur. Bu konu dışında şunu da belirteyim. Bazıları da burada fi diyorlar, ala manasına değildir. Burada yine zarfiyet manasındadır. Hurma dalının içine asacağım. Burada şundan kinedir. Yani mübalağadan kinedir. Yani o kadar ki sizi şiddetli bir asacağım. Adeta hurma dalının içine sokmuşçasına asacağım sizi yani ya. Orada o şiddetli şiddetten kinayedir burada yani ya, tamam. Ve hatta burada kalsın. Şimdi örneklerin terkiplerini yapalım. Sirtu minel basrati ilel kufeti. Sir yani yürüdüm, sirtu yürüdüm. Şimdi bu yürüme yapan kimdir? Mütekellimdir, ben. O zaman bu sir fiildir. O tu onun faalidir. Mahalle merfu'nun faalidir. Min harfi cerdir. Basrati mecrurdur. Car mecrur dedik, illaki bir şey müteallık olması lazım. Car ve mecrur neye müteallıktır? Sirtuya müteallıktır. İlel kufeti de ila harfi cerdir. Kufette mecrurdur. Car mecrur müteallıktır. O da sirtuya. Ondan sonra ahaztu minel mali. Burada ahaz fiildir. O tu faildir. Minel mali min harfi cerdir. Mali mecrur. Car mecrur müteallıktır. Ahaztuya. Ondan sonra fectenibu ricse minel evthani. Fectenibu fiildir. O vav faildir. Fiil emirdir. O vav faildir. Er ricse burada mef'uldur. Ama hal burada harfi hasedilmiştir. Minel ricsi. Orada car mecrur müteallıktır. İşten buya. Tamam. Çünkü burada işten bu lazimi bir fiildir. İşte bu miner ricsi sakının. İşte orada min hasedilmiştir. Ve bu da mecrurluğu değişip mensup olmuştur. O yüzden buna mef'ul mensubun mensup olmuş bi hasfil hafid. O harfi cerrin hasfedilmesiyle. O minel evthani car mecrur min harfi cer evl evthani mecrur ve car mecrur mutalak el kaine sıfat oluyor rise. Çünkü o risi beyan ediyor. Rise sıfat oluyor. Ondan sonra diğerine geçiyoruz. Ma ca'ani min ahadin. Ma burada nefi içindir. Ca'a fiildir. Nunu vikaya. Ye mahalle mef'ul bihdir. O mef'ul bihdir. Min harfi der zaydedir. Ahadin takdiren merfu' faaldir ca'ye. Takdiren merfu' faaldir ca'ye.
Diğer bir örneğe geçiyoruz. Sirtu minel basrati ilel kufeti. Sir fiil tu faal. Min harfi cer basrati mecrur. Car ve mecrur mütealliktır sirtuya. İla harfi cer kufeti mecrur. Car mecrur mütealliktır sirtuya. Fagsilu vucuhakum ve eydiyakum ilel merafaki. Fagsilu fiil emirdir. Vav onun faalidir. Vucuhe mef'ul bihisidir. Kum o vucuhe için mudafledir. Bunu unutma. Bak damir kum damirdir. Damirler isimlere bitişirse mudafile oluyor. O fiillere bitişirse ya faaldırlar ya da mef'uldurlar. Tamam. Damirler ne olur? Eğer damirler isimlere bitişirse mudafile, fiillere bitişirse bak bu vav mesfaksilu vav damirdir. Fiille bitişirse ya faal oluyor, bazen de mef'ul olarak gelebiliyor. Ve eydiyekum bu da asr vucuhakum üzerine. O kum da yine eydiye için mudafile. İla harfi cerdir. Merafiki mecrurdur. Car ve mecrur fagsiluya mütealliktır. Ve fil zarfta el malu fil kisim. Bak yeni bir cümle başladık, isimle başladık. O zaman bir cümle isimle başlıyorsak o mübtedadır. El malu mübtedadır. Fi harfi cer, kisi mecrur, car ve mecrur. Bak görünüşte bir şey mütalak olamıyorsa mukadder, gizli bir şey mütalak olur. Mütalak hasele veya hasilun ve haber oluyor el maluya. Nazartu fil kitabı, nazar fiil tu fail, fil kitabı fi harfi cer, kitabı mecrur, car mecrur mütalakı nazartu. Ve lev usallibennekum fi cüzû'in nakli. Bu lam cevab-ı kasemdir. Usallibe fiili mudarahtır. Faali içinde müstetir enadır. Faali içinde gizlidir, müstetirdir, enadır. O nun, nunu tekittir. Usallibennekum. O nun nedir? Nunu tekittir. Pekiştiriyor anlamı. Kum, bak damirdir. Fiile bitişti ve burada mef'ul bihidir. Tamam, mef'ul bihidir burada. Fi harfi cer, cüzû'i mecrur, car mecrur mutalaktır. Usallibe'ye. O en nakli cüzû'i için nedir? Mudafu ileyhidir. Ve hatta buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.